Herkese merhabalar arkadaşlar. Sizlere bir önceki videomda ne göstermiştim? Kütahya Kalesi'nde
Gizli.
Gizli bölme göstermiştim arkadaşlar. Bu sefer gizli bölmeden çıktım. Bu sefer
Gizli bölmenin girişini gösterelim mi?
Gizli bölmenin dışında sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Bu sefer Kütahya'yı göstereceğim sizlere. Daha doğrusu
Evet, gizli bölmenin girişi burası.
gizli bölmemizin girişi burası. Gelirseniz arkadaşlar tavsiye ediyorum ki bu değişik büyük kulede bile. Ser baba. Büyük kulede çay ya da kahve içmenizi tercih ederim. Yani gelip gezmenizi çok tercih ediyorum.
Hadi bakalım.
Çok güzel şimdi Kütahya'nın manzarasını göstereceğim.
Kütahya'nın manzarasını.
Böyle arkadaşlar, bayağı güzel bir manzarası var. Çok sevdim ben. Memleketime gelirseniz buyurun, evime de beklerim yani sizleri. Sizlerin memleketleri nedir? Hangisidir? Lütfen yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Göstermeye devam ediyorum. Yani bayağı güzel Kütahya. Gelmenizi tercih ediyorum. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.